Öncelikle hoş geldiniz değerli kıymetli takipçilerimiz. Abdurrahman Kalkan hocamızla sorularımız devam etmektedir. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Ee, hocam birinci sorumuzla başlayalım istiyorsanız. Malumunuz Recep Tayyip Erdoğan hocam Cumhurbaşkanımız. Cumhurbaşkanımız hakkında gerek iyi <clears throat> gerek de kötü eleştiriler çok oluyor. Sizin de düşüncelerinizi almak istedim.
Teşekkür ediyorum sorunuz için. <laughs> Tabii yine kritik sorular üzerinden devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, ben şunu tabii söylemek istiyorum Cumhurbaşkanımızla alakalı. Recep Tayyip Erdoğan bu ülkenin seçilmiş bir cumhurbaşkanıdır. İşte yüzde elli geç, geçmiş bir oranla seçilmiş cumhurbaşkanıdır. Seversiniz, sevmezsiniz. Yanlışları var, eleştirebilirsiniz. Doğruları var, alkışlayabilirsiniz. Ama bu ülkede Cumhurbaşkanına, bu ülkenin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan değil, kim olursa olsun seçilmiş bir cumhurbaşkanı ve devlet reisi var. Buna herkesin saygı duyması gerekir. Futursuzca, edepsizce tweet yapılan tweetler, atılan tweetler var ya, hepsi kesinlikle yanlış. Cumhurbaşkanını bu şekilde, yani ahlaksızca e, ağzına geldiğini söylemek, böyle bir ifade yok. Böyle bir ifade özgürlüğü yok. Böyle bir özgürlük alanı da yok. İnanın çok fazla ülke gezdik biliyorsunuz, çalışma olarak şükürler olsun. Her yerde gezmeye devam ediyoruz. Gittiğimiz her ülkede şunu gördük. Özellikle ben Suriye'de bunu çok rahat gördüm. Yani Orta Doğu'da bunu çok rahat gördük ki en kötü devlet, en kötü başkanlık, başkansızlıktan, reissizlikten, devletsizlikten çok daha iyi. Bunu bilmenizi istiyorum yani. Şimdi Cumhurbaşkanımızın yanlışları olabilir, eksikleri de olabilir, noksanlıkları da olabilir. Ama biz yarın bir gün bir başka bir ülkeyle savaş durumunda veya dışarıdan gelen bir saldırı durumunda devletimiz ne olursa olsun, başkanımız kim olursa olsun desteklemek zorundayız. Yoksa gittiğimiz ülkelerdeki acıdığımız ülkelerin haline düşeriz. Kendi içimizde birbirimize düşeriz. Cumhurbaşkanınızı seversiniz, sevmezsiniz. O sizin takdirinize kalmış bir şey. Ama saygı konusunda bütün seksen milyon vatandaşımızın saygı göstermesi zorunluluğu olduğunu ifade etmek istiyorum. Benim kendi Cumhurbaşkanı